Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ee, herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi dostlar. Bugün mükemmel bir gün. Günlerden pazar. Bakınız gün söylüyorum ama bazen videolar e, geç düşebiliyor arkadaşlar. Yani fazla güne aldanmayın. E, bakınız şu anda e, hafta sonu ve eke erkekler arkadaşlar burada saldım. Hem kümes temizlemesi açısından hem de şöyle bir göstereyim sağlıklarını. Bakınız dostlar, şu tüylere bakın. Aşırı tüydeler. Şu anda kümes temizlenmedi. Sadece size göstermek babında çekiyorum. Görüyorsunuz değil mi? O yüzden şimdi bunu gene pürüzle yakıyorum arkadaşlar. Yaktıktan sonra temizliyorum ki hem tüyler uçuşmuyor hem de fazla çöp çıkmıyor arkadaşlar. Erkekler şu anda dışarıda. Normalde yarış marış yok. Onun için ee, haftada bir salıyorum. Niye salıyorum haftada bir? Çünkü tüy mevsimi. Şöyle yürüyelim arkadaşlar. Sirkeli banyo vermek için. Yoksa içeride bu banyoyu kuşlara veremiyoruz dostlar. Kümes ıslanıyor. Biliyorsunuz özellikle ahşap kümeslerde rutubet, e, içerideki rutubet kuşları hasta edebiliyor arkadaşlar. Ha, şurada şey olsaydı, e, metal bir salmam daha olsaydı, eski evimde bilir, bilen bilir. Orada veriyordum e, banyolarını, dışarı çıkarmıyordum. Ama hem böyle uçuruyorum hem de banyo yaptırmak için. Bir de ben izine giderken komşuma zor olmasın diye dişi erkeği eşe atıp gitmiştim. Çünkü o zaman üç kümese bakmak zorunda kalacaktı. bir, iki, üç. Biliyorsunuz dişiler de en sonda. Gelir gelmez hemen onları ayırdım. Tabi e, biliyorsunuz önceki videolarımda yumurtlayan olmuştu. Yavru çıkan olmuştu. Onlara birilerine vermiştim. Şimdi de arkadaşlar onların altındaki çanaklar görüyorsunuz değil mi? Burada yatırdım arkadaşlar. Sirkeli suyun içinde, ilaçlı suyun içinde iki üç gün yatırdıktan sonra buraya aldım. Şimdi ee, hortumu açıp sevgili dostlar şöyle alayım bir bakayım nerede hortum. Evet burada. Şöyle tutalım. Hortumu açıp üzerindeki deterjan alacağım arkadaşlar. Durun bakayım şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bakınız köpürmeye başlayacak.
Görüyorsunuz değil mi? Size tavsiyem arkadaşlar. Bazı arkadaşları görüyorum hiç e, bunları altından almıyorlar. Alınız çünkü altında her türlü, eğer bırakırsanız bunları her türlü haşerat çıkabiliyor arkadaşlar. Söyleyeyim size. O yüzden ben bunları işim bitince böyle alıyorum. Önce sirkeli suya falan yatırıyorum, deterjanlı suya. Şunun içinde arkadaşlar birkaç gün. Ondan sonra da böyle temizliğini yapıyorum. Temizliğimi yaptıktan sonra pürvüzle de e, yakıp, yani kuruladıktan sonra arkadaşlar gene e, kuru bir yere bunu kapaklı bir şeyin içine koyup artık Ocak ayına kadar veya Aralık ayına kadar bekliyorum ve tertemiz kalıyorlar sevgili dostlar. Bakınız hala köpürüyor. Şöyle yakından göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Bunu ben arkadaşlar her sene böyle yaparım. Eşi attığım zaman da çanaklar hazır olur sevgili dostlar. Anlatabiliyor muyum? Size tavsiyem siz de yapmanız. Hem yavru kuşların sağlığı açısından hem de eke kuşlarınızı eşe attığınız zaman eş kızdırırken fazla bakteriye maruz kalmazlar sevgili dostlarım. Orada da görüyorsunuz paslanmaz çelikten senelerin ee, ne diyorlar ona? Metali. Şunu suyu kapatayım. Onunla da biraz sonra kuşlar aşağı indiği zaman orada banyo yaptırmayı deneyeceğim. Maşallah ekeler tüy olmasına rağmen uçuyor ama bu hepsi benim değil arkadaşlar. Orada on iki tane kuşum var. Ee, bir grup girdi araya. Onlarla uçuyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Benimkiler dönmeye çalışıyor. Mükemmel bir hava var arkadaşlar. O yüzden ben böyle hem size çekim yapayım hem de kuşları göstereyim sevgili dostlar. Tabii yarış sezonu bittiği için, tüy mevsimi olduğu için e, çok nadir salarım, haftada bir. Ondan sonra temizliklerini yaparım. Biraz sonra da gördüğünüz kümesi tüy içinde. Her gün temizlenmesine rağmen tüy. Tüyleri temizledikten sonra banyo yapsınlar şurada arkadaşlar. Onları da içeri alırız. Ben şimdi videoma bir ara vereyim. Ee, bunlar aşağı insin. Banyo yaparken çekmeye çalışırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar. Kümesimin girişi kapalı. Görüyorsunuz erkekler indi aşağı. Yani kümese indi. Bakalım banyo yapacaklar mı arkadaşlar sirkeli suda. Şu anda iki, dört, altı tane erkek inmiş. Bakınız tüylerine arkadaşlar. Felaket tüydeler.
Evet bak sirkeli suyu tattı arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Bakınız. Gel gel oğlum gel. Come on come on come on come on. Bak hemen çıktı. Come on. Girişleri kapalı sevgili dostlar, bak bir tanesi de uçuyor. Ta ki banyo yapana kadar bekleyeceğim. Gel oğlum gel. Come on. Tabii birisi banyo yaptı mı hepsi yapmaya başlayacak. Bakın sirkenin kokusunu ta nereden alıyorlar arkadaşlar. Evet bir tanesi. Evet girdi. Arkadaşlar dediğim gibi e, tüy mevsimi sirkeli banyo yaptırın. E, kuşların kaşıntısı azalacaktır ve e, o pul pul olan şeyler dökülecektir. Tozlar. Ondan sonra da kuşların tüyleri parıl parıl olacaktır arkadaşlar tüy attığı zaman. Görüyorsunuz çanakları burada hepsinin. Şu anda üç, dört, beş, altı yarısı yok arkadaşlar. Taner'den bir tane geliyor bakın, sanki yarıştan geliyormuş gibi. Kamera çekiyorsa. Evet. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Hava bugün çok güzel. Hollanda'da alışık olmadığımız bir durum. Sıfır rüzgar. yirmi bir yirmi iki derece. Bakınız hala orada gelenler var. Evet. Bir tane yavru var orada, yabancı. Evet bir tanesi geldi. Tüye bakın dostlar. Gel. Bakınız şimdi su bembeyaz olacak. Evet. Ta ki hepsi yıkanana kadar bekliyorum. Ondan sonra kapaklarını açıyorum arkadaşlar. Biraz şurada duruyorlar. Güneşleniyorlar. Ondan sonra içeri alıyorum. Yavaş yavaş hepsi geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Yerde olanların hepsi geliyor. Gel. Bakın sirkeli sudan içiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Normal sirke de kullanabilirsiniz. Elma sirkesi de çok iyi oluyor arkadaşlar ama yoksa elma şey elma sirkeniz normal beyaz sirke de kullanabilirsiniz.
Şimdi şunları biraz bekledim arkadaşlar. Suyunu çekti. Şununla da biraz e, yakacağım. İsterseniz birazdan onları da göstereyim. Bakınız bir tane daha geliyor. yetmiş yedi numara. Benekli. Evet, yetmiş yedi. Bakınız geliyor. Evet sevgili dostlar. Size tavsiyem, böyle çanak kullanıyorsanız ee, sezon bitiminde mutlaka arkadaşlar temizliğini yapınız, dezenfekte ediniz. Ondan sonra kuru bir yere ayırınız ve e, ta ki yavru alacağınız döneme kadar onları orada bekletiniz. Sağlıklı olur arkadaşlar. E, kuş buradan kapacağı mikrobu kapmaz. Dostlar, durun bakalım. Şöyleyken video sonlandırmadan şöyle koyayım arkadaşlar. Şimdi onlar da kalkacak ama kalksın. Bakınız. Şunu yakalım. Sevgili dostlar. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Çok faydasını görürsünüz. Bakınız şimdi kuruyacak. Biliyorsunuz buna devamlı kümeslerimde yakıyorum, tüylerimde yakıyorum arkadaşlar. Kümes tüylerine, özellikle tüy mevsimi. Size bir tane böyle göstereyim sevgili dostlarım. Bakın toprak olduğu için, hani güveç toprağı olduğu için çekiyor içine. Bakteriyi salması kolay oluyor. Söyleyeyim size arkadaşlar. O yüzden yatırıyorum iki üç gün suyun içinde. Ondan sonra böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Temizledikten sonra kurutuyorum. Bakınız şimdi onlar banyo yapanlar kuru, e, kurulanmak için kümesin üstüne çıktı. Evet dostlar, gün gün kanalımız ilgi görüyor. Her zaman söylüyorum. Gene teşekkürlerimi e, iletirim. Bana destek çıkan, yorumda bulunan her gönüle ayrı ayrı teşekkür ederim. Bildiğim doğrultusunda anlatmaya çalışıyorum. Ne diyorum ben? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar arkadaşlar. O yüzden size gün gün e, video çekmeye uğraşıyorum. E, olmasa iki günde bir, üç günde bir çekmeye çalışıyorum. Ne yaptıysam onları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden herkese destek çıkan her gönüle ayrı ayrı teşekkürler. Umarım biraz faydam oluyordur. Bilgi sahibi oluyorsunuzdur arkadaşlar. Tabii benim de kusurlarım olabilir. Ee, şimdiden affola. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuzu burada sonlandıralım. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın dostlarım.